Hepinize merhabalar arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte Hollywood'a geldik.
Hollywood'dayız.
Ve şimdi e, şey bir A V M'ye girdik. Şimdi de e, bir yerlere gideceğiz.
Hollywood'da yıldızlar yerinde yürüyeceğiz.
Evet, bakalım neler var.
Değil mi?
Hadi sizinle birlikte görelim. Arkadaşlar şimdi Forever yirmi bire geldik ve yanımda da teyzem var her zamanki gibi. <laughs> Birlikte şimdi bakıyoruz. Ürünleri de size birlikte göstereceğiz.
Evet, alışveriş yapacağız şimdi.
Evet. Arkadaşlar bu şekilde gümüş çantalar var. Mesela böyle.
Evet arkadaşlar, acaba bu elbise nasıl olur bana?
<laughs> Bence gayet güzel olur. Ve devam edelim. Burada yine böyle bir şey var. Böyle. Bence sanırım şu zincirsizle şu zincirli falan buradaki çantalar. Ve burada da çok güzel bir topuklu ayakkabı. Arkadaşlar Forever yirmi birde çocuklara göre hiçbir şey yokmuş. Bunu söylemek istedim ve annem şu şekilde kamerayı çevireyim. Ve annem bu elbiseyi aldı arkadaşlar. Üstünde gösterdiği elbiseyi. Bence çok güzel yakışacak. Arkadaşlar en sonunda annemlerin falan ne aldıklarını size göstereceğim. Ve, ve eğer anneniz veya e, siz beğenirseniz yorum, yorumlara yazarsanız ben size cevaplarım. Arkadaşlar şimdi bana olan bu şekilde bir beyaz bluz aldık. Onun grisini aldım. Ve bu şekilde pembe bir bluz vardı. Bu şekilde. Önünde de bu yazı var. Bu da normal bildiğiniz bir sweat. Sadece üstünde çiçek desenleri var. Bu da kardeşime siyah bir bluz. üç, iki ve arkadaşlar bu şekilde bir terlik ve bu şekilde bir kısa kolye aldım. Arkadaşlar çocuklara yok demiştim ama şey small bedenle e, olduğu için bana ve kardeşime onları aldık. İsterseniz siz de small bedenle alabilirsiniz. Arkadaşlar şimdi geziyoruz. E, o gittiğimiz mağazadan çıktık. E, mağazanın adını unuttum. İlk videoda söylemiştim zaten. Şimdi de geziyoruz. Göz, gezdiğim yerleri size de göstereceğim. Böyle saçım nasıl olmuş yorumlara yazın. Arkadaşlar burada kırmızı halı sermişler çünkü burası Yıldızlar Geçidi. Burada ünlüler e, bu şekilde yürüyecek. Şu an kalabalık. Şuradan yürüyecekler veya en önden. Ve burada yıldızları göreceğiz. Birazdan şuradaki kapanlarda etrafı kapatacaklar. O yüzden buradan geçemeyeceğiz.
Arkadaşlar şimdi geldik ve Hollywood sokağına girdik. Fotoğraflar çekindik. Onları da en son videonun sonuna koyarım. Ee, şimdilik geçtiğim yerleri yine çekeceğim. Şimdilik bu kadardı. Arkadaşlar bu şekilde bir ödül aldım. Hollywood Best Granddaughter diye, yani Hollywood'un en iyi gra- granddaughter'ı, yani torunu diye. Yani ben en iyi torunum Duru ile birlikte tabii ki de. Duru ile birlikte birazdan fotoğrafta bunu kaldıracağız. Arkadaşlar şimdi hep birlikte Hollywood'dan çıktık, eve gidiyoruz. Ve şimdi burada da videomu kapatıyorum. Hepiniz görüşürüz. Like atıp abone olmayı unutmayın. Bay bay.